Merhabalar sevgili dostlar. Umarım hepiniz iyi ve çok sağlıklısınızdır. Bugün sizlere yüzümüzdeki refleksoloji noktalarından biraz bahsetmek istiyorum ve birkaç küçük pratik uygulamayla sağlığınıza sağlık katabileceğiniz bir uygulama paylaşacağım. Bu uygulamamızda 6 noktamız var. Bu noktaların her biri bedenimizdeki bir çeşit yerlere tekamül ediyor. Burada ilk noktamız kullanacağımız ellerimizle birlikte ilk noktamız iki kaşımızın arası, tam bu orta nokta. Burayı soldan sağa doğru 8 defa küçük dairesel hareketlerle masaj yapıyoruz. Ve sonra 8 defa yine sağdan sola doğru 8 defa yapıyoruz. Bu neye yarıyor? Hafıza sorunlarına iyi geliyor. Beynimizi uyardığı için hafızamızın daha güçlenmesine sağlıyor. İkinci noktamız ise burnumuzun hemen şu kanalların yan tarafı. Yine 8 defa sağa, ardından 8 defa sola doğru yine dairesel hareketlerle masaj yapıyoruz. Bu da hem burun kanallarımızın daha sağlıklı olmasını, burnumuzun çok daha rahat nefes alabilmesini sağlıyor. Hem de üst diş etlerimizin daha sağlıklı olmasını yol açıyor. Gelelim üçüncü noktaya, çenemizin tam ortası. Buraya yine istediğiniz parmağınızla masaj yapabilirsiniz. Ben orta parmağımı kullanıyorum. 8 defa sağa doğru ve 8 defa sola doğru masaj tekniğini uyguluyoruz. Hep yuvarlak olarak yapmamız gerekiyor. Bu da alt diş etlerimizin sağlıklı olmasını sağlıyor. Gelelim bir diğer noktamıza. Hemen şu kulaklarınızın ortasına geliyorsunuz ve burada ağzımızı çok hafif şeklinde aralıyoruz. Burada bir çukur oluşuyor ve o çukuru buluyoruz. Çenemiz kapalı olduğunda o çukura ulaşamıyoruz ama hafif ağaç şeklinde araladığımızda hemen burada bir çukur oluşuyor ve 8 defa oraya önce saat yönünde, ardından saatin aksi yönünde masaj yapıyoruz. Gerçekten çok rahatlatıyor. Bu da tabii ki kulağın hemen yanı olduğu için kulak sağlığımızı geliştirmeye yarıyor. Oh, çok iyi geldi. Ve son noktamız, hemen enseyi dönüyoruz ve ensemizin ortasını bulup 8 defa sağa doğru sağ elimizle, ardından 8 defa sola doğru sol elimizle masajlar yapıyoruz. Hep dairesel hareketler kullanıyoruz ve bu noktamızda göz sağlığımızı etkiliyor. Çünkü tam buradan göze giden sinirler beynimize ulaşıyor. Eğer sağlıklı bir yaş alma sürecine girmek istiyorsanız, yaşlanmak yerine sağlıklı yaş almak istiyorsanız bu verdiğim teknik de bunların başında geliyor. Refleksoloji tekniklerini günlük hayatınıza eğer empoze ederseniz doğru düşünür, doğru nefes alır, doğru beslenir, Yoga ve meditasyon yaparsanız yaşlanmak yerine sağlıklı yaş alırsınız. Benim bugünlük tavsiyelerim bu kadar. Bu egzersizi düzenli olarak sabah, öğle, akşam kendinizi yorgun hissettiğinizde daima uygulayabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.